Transfer haberleriyle karşınızdayız. Haberlere geçmeden günün sorusu ekranda. Sami Khedira Juventus hangi takımdan transfer olmuştur? Yoruma yazabilirsiniz. Merih Demiral sakatlığını atlattı. Antrenmanlara da başladı. Ama Juventus'taki geleceği halen konuşulan bir konu. İngiliz basını Juventus'un Merih için Atletico Madrid ve Leicester City gibi kulüplerin teklifini reddettiğini açıkladı. Juventus önceden de dediğimiz gibi Merih'i elli ve altmış milyon avro bandını aşan bir teklif gelmediği sürece elde tutmayı düşünüyor. Manchester United ismi ise son zamanlarda Merih Demiral için anılan bir diğer isim. Ama Juventus kulübüne yakın kaynaklara göre Merih Demiral için henüz Manchester United resmi bir teklif sunmamış. Şimdilik Merih'i daha yakından scout ekibi araştırmış. Yakın zamanda bir teklif sunmayı düşünmekteler. Ancak önce Merih'i sahada görmek istiyorlar. Sakatlıktan sonraki durumunu toparlamış mı, toparlamamış mı ona göre hareket edecekler. Barcelona'da ise Messi'nin belirsizliği ortadan kalktı. Tabii ki en azından bir yıllığına. Çünkü Messi'nin sözleşmesinde Haziran'ın birine kadar isterse ücretsiz olarak takımdan ayrılabilir maddesi vardı. Ancak Messi bu maddeyi etkinleştirmedi ve takımda kalmayı seçti. Oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi birde bitecek. Takımı ile yeni sözleşme uzatması bekleniyor. Çünkü Messi Barcelona'da mutlu olduğunu ve burada kalmayı düşündüğünü ve yeni sözleşme teklifi gelirse hemen imzalayacağını söylemişti. Onun için İtalya'ya gideceği, Manchester City'ye gideceği gibi iddialar vardı. Ancak o bunları yalanlamıştı. Barça'yı yani bir nevi evini bırakmak istemiyor. Messi bu sezon otuz bir maçta yirmi dört gol, on altı asistle oynadı. Halen performansı harika. Paris Saint-Germain Cavani'yi elde tutamayacak gibi. Ancak Icardi'de beklediğimiz haber geldi. Paris Saint-Germain bonuslarla beraber elli sekiz milyon avroya Inter'den Icardi'nin bonservisini aldı. Icardi artık Paris Saint-Germain'in resmi oyuncusu. Icardi bu sezon Paris Saint-Germain'de kiralık olarak ne yaptı da Paris Saint-Germain bonservisini aldı derseniz otuz bir maçta yirmi gol dört asist oynadı. Şu anda yirmi yedi yaşında. Adı Juventus ve Real Madrid'de anılıyordu. Ancak Paris Saint-Germain elindeki opsiyonu kullanarak bu iddialara da son vermiş oldu. Icardi dışında Paris Saint-Germain'in bir forvet daha alması söz konusu. Çünkü daha demin de dediğimiz gibi Cavani ile yeni sözleşme imzalanmayacak gibi. Yani Paris Saint-Germain bir yıldız forvet transferiyle daha dünyanın gündemini sarsabilir. Cengiz Ünder için ise yarış kızışıyor. Sevilla ve Everton dışında yeni talipleri var. Juventus takas işlemiyle transfere dahil olabilir. İtalyanlar bu iddiayı konuşuyor. Bayern Münih iddiaları ise pek gerçekçi durmuyor şahsen. Gerçek olsa bile Cengiz eğer Bayern Münih'e gider ise on birde zor şans bulur ve şu anda yirmi iki yaşında. Artık on bir oyuncusu olup kendini gösterme yaşında yani. Bu yüzden Juventus bile tehlikeli bir durak kendisi için. Ama İtalya Ligi'ni yakından tanıdığı için Juventus'a giderse forma bulma şansı Bayern Münih'e oranla daha yüksek. Roma ve Cengiz ortak bir çıkarda bu yaz bir kulüple anlaşacak gibi. Şimdilik en etkili dört aday bunlar. Gelelim Arda Turan'ın transfer iddialarına. Öncelikle Arda Turan ile Beşiktaş transferi neden olmaz ondan bahsedelim. Çünkü basında konuşuluyordu. Beşiktaş kanat transferi yapmayı planlıyor. Tamam ama Beşiktaş efsanesi Quaresma gibi bir oyuncu dönmek istiyor ve onun dönüşüne Beşiktaş yönetimi izin vermiyor.
Sizce bu kadar düşüş yaşayan ve eski formundan eser olmayan Arda'yı neden kadrosuna katsınlar ki? Zaten Arda'nın da Galatasaray'a gelme isteği biliniyor. Bir de şöyle bakarsak olaya, Beşiktaş taraftarı yaşlı bir isim transfer edilecekse Quaresma'yı ister. Arda'yı değil. Arda da zaten Beşiktaş'a transfer olur ise Galatasaray taraftarı gözünde kendisini bitirir. Yani bu transfer iddiası biraz saçma bir iddia mantıklı düşününce. Fenerbahçe ise Nuri Şahin'i gündemine aldı. Nuri'nin sözleşmesi sezon sonu Werder Bremen ile bitiyor ve oyuncu ile Werder Bremen kulübü yeni bir sözleşme yapmayı pek düşünmemekte. otuz bir yaşındaki Türk futbolcu için ise Fenerbahçe bir teklif götürecek. Nuri stoper, ön libero ve orta sahanın ortalarında kullanılan çok yönlü bir isim. Zaten bundan dolayı Fenerbahçe bu transferi özellikle istiyor. Ve Nuri'nin Real Madrid, Borussia Dortmund gibi takımlardaki tecrübesini de kullanıp seneye ondan faydalanmak istiyor Fenerbahçe. Nuri öncelerden Türkiye'ye gelmeye pek sıcak bakmıyordu. Ancak Fenerbahçe'nin teklifinin iyi olduğu ve Nuri'nin de kabul edeceği konuşuluyor. Nuri'deki tek sıkıntı sakatlığı. Eğer sakatlığı sorun oluşturur ise Fenerbahçe bu transferden istemeden de olsa çekilebilir. Galatasaray'da transferde hamleler ilk olarak içe yönelik olacak. Babel ve Diagne kiralıktan geri dönecek. Babel'in takımda kalma ihtimali şu anda yok. Yaşı gereği pek hareketli bir isim değil. Fatih Terim'in şu anki oyununda ise kanatta hareketli isimlere yer veriliyor. Bu yüzden Babel'in bileti kesilecek ve alınabilecek en yüksek bonservis ile satılacak. Diagne'de ise durum net değil. Aslında Galatasaray onu halen satmak istiyor. Zaten iyi bir teklif gelirse de direkt satacak. Ancak iyi bir teklif gelene kadar da Fatih Terim onu kullanacak. Yani şimdilik Diagne Galatasaray'da. Ama dediğimiz gibi şimdilik. Silva için Paris Saint Germain'in yeni bir yıllık sözleşme konusunda görüştüğünü sizlere belirtmiştik. Taraflar zaten neredeyse anlaştı. İş imzaya kaldı gibi bir şey. Bizim basında ise Silva'nın ismi Fenerbahçe ile anıldı. Tamam, Fenerbahçe ile anılması normal bir şey. Ancak otuz altı yaşındaki Silva şu anda Paris Saint Germain'le yeni sözleşme konusunda anlaşmış durumda zaten. Bu yüzden Fenerbahçe iddiası biraz zorlaşıyor. Belki bir sıkıntı çıkar, Silva Paris Saint Germain'le anlaşmazsa bu iddia desteklenebilirdi. Ancak şu anda öyle bir şey yok. Fenerbahçe'nin stoper transferi yapması kesin. Ama oraya Silva yerine başka bir sürpriz transfer ismi konuşuluyor. Hem de daha genç bir isim. Galatasaray'da en çok konuşulan konulardan biri de Balotelli. Balotelli İtalya'da kulübü Brescia ile beklediğimiz gibi sözleşmesini feshetti. Orada da disiplinsizliğiyle gündem olmayı başardı kendisi. on dokuz maç beş gol. Gerçekten çok kötü bir performans kendisi gibi bir yetenek için. Galatasaray için çıkan Balotelli iddiaları ise pek gerçeği yansıtmıyor. Çünkü Fatih Terim'in onay vermediği bir isim olarak biliniyor. Galatasaray'ın forvette önceliği Diagne ayrılır ise son sezonda iyi bir performans göstermiş ya da hem kaliteli olup hem de disiplinli olan bir ismi transfer etmek.
Balotelli şimdilik gündemde yok diyebiliriz. Çağlar Söyüncü. Evet, stoperlerimiz maşallah Avrupa takımlarının gündeminde. Onun ismi de bildiğiniz gibi Barcelona, Manchester City, Liverpool gibi kulüplerle anılıyordu. Geçtiğimiz haftalarda Leicester City'nin de rakiplerinin oyuncusunu istemesinden dolayı maaşını arttırarak yeni bir sözleşme teklifi sunacağını söylemiştik. Müzakereler başladı. Çağlar Söyüncü şimdilik kalmaya daha yatkın gibi. Yani en azından bir yıl daha Leicester City'de bildiği ortamda kendisini göstermenin daha iyi olacağı düşüncesinde. Herhalde bu yüzden sözleşme uzatma teklifini kabul etmesi bekleniyor. Ama diğer kulüpler inanılmaz teklifler sunar. Çağlar'ı alırsa orası da ayrı bir konu olur. Şimdilik kalmaya daha yatkın gibi. Evet, Griezmann yine M L S Ligi hakkında konuştu. Hangi takımla olur bilmiyorum ama gerçekten orada oynamak istiyorum dedi. Oyuncu durmadan M L S Ligi hakkında konuşuyor. Ama otuz üç otuz dört yaşlarını geçmeden oranın yolunu tutmaz. O yüzden şu anda Barcelona'ya odaklanması lazım. Atletico Madrid'den ayrıldığından beri düşüşte. Orada süper kahramandı. Barcelona'da ise sadece sıradan bir isim olarak görülüyor. otuz yedi maçta on dört gol dört asist oynadı. Evet, iyi bir performans ama Griezmann gibi bir isme göre kötü. İspanyol basınında ise Griezmann ikinci Arda Turan krizi olarak görülüyor. Griezmann, gelecek onun için her şeyi gösterecek. En azından bir yıl daha Barça'da kalması şimdilik bekleniyor. Paris Saint Germain gibi takımlar yüksek rakama kendisini transfer etmezse tabii. Willian ise bildiğiniz gibi sezon sonu serbest kalacak. Chelsea ile sözleşmesi bitiyor. Oyuncu için bizim ligimiz de dahil birçok iddia atıldı. Ancak bizim ligimizdeki takımların diğer Avrupa takımları ile rakam savaşına girmesi biraz zor. Diğer Avrupa takımları dediğimde öyle küçük takımlar değil. Real Madrid, Manchester City gibi birçok kulüp ile Willian'ın adı anılıyor. Oyuncu için şu anda şu kulübe gidecek, şuna gidecek demek biraz zor. Çünkü serbest kalacağı için birçok aday olacak. Willian da en çok para veren ya da en iyisini seçecek. Bu iki seçenek arasında üzülerek yeniden belirtiyorum ki Süper Lig takımlarının olması çok zor. En azından yüzde yirmi beş ihtimal diyeyim. Manchester United'da ise eleştiri okları Lingard'da. Premier Lig'de çıktığı yirmi maçta sıfır gol attı, sıfırda asist yaptı. Ne olduğu bilinmiyor ama artık Manchester United'da tutunması zor gözüküyor. İtalya Ligi onu da kurtaracak gibi. Milan hamlesi üzerine eski arkadaşları ile konuşuyormuş. Milan'ın onun için on beş milyon avro gibi bir rakam ödemesi şimdilik söz konusu. Manchester United ile Milan yakın zamanda görüşmelere başlayabilir. Lingard bakalım Manchester United'dan ayrılır ise kendini toparlayabilecek mi? Zaman gösterecek. Ama sorun Manchester United'da da olabilir. Çünkü Lukaku da United'dan ayrıldıktan sonra yeniden eski formuna dönmüştü. Bunun gibi birçok örnek var. Pedro ise Chelsea'den ayrılacak. Sözleşmesi bitiyor. Bildiğiniz gibi Lampard yeni sözleşme için bir hamlede bulundu. Ancak şimdilik Pedro onu değerlendirmedi. Daha önceden de dediğimiz gibi Roma'nın yolunu tutacak gibi. Oyuncu büyük ihtimal son kontratlarından birini imzalayacak. Cengiz Ünder de Roma'dan ayrılacak gibi. Daha demin de demiştik. Roma'nın ilk hamlesi bu yüzden tecrübeli isim olan Pedro olacak. Hasan Ali Kaldırım'ın ise Fenerbahçe'den ayrılacağı yönünde iddialar çıkmaya başlamıştı bildiğiniz gibi.
Hasan Ali Kaldırım ise şimdilik sezonu tamamlamayı düşünüyorum. Ben Fenerbahçe'nin kaptanıyım ve şu anki sezona odaklanmış durumdayım dedi. Evet, Hasan Ali ile ise Fenerbahçe yönetiminin şu anda bir görüşme yapmadığı söyleniyor. Eğer bu doğru ise Fenerbahçe Caner Erkin'i getirmek üzere. Caner Erkin'in de Beşiktaş ile sözleşmesi bitiyor ve Fenerbahçe'ye imza atma olasılığı daha önceden de belirttiğimiz gibi çok yüksek. Hasan Ali'nin yerine Caner Erkin geliyor yani anlayacağınız.